Öğrenciler soruyor. En yakın meslek ya da meslek grubu hangisi? Ben genelde örnek veriyorum. Gerçi sizde biraz daha yakın şeyler var, onu biliyorum. Yakın bölümler var. Mesela hani ilköğretim matematik öğretmenliği ile matematik öğretmenliği aynı kökenden geliyor ama bir farklılığı var. En azından iş anlamında bir farklılığı var. Biri liseye, biri ilköğretime hitap ediyor. Veya Türkçe öğretmenliği ile edebiyat öğretmenliği farklı. Aslında aynı kökenden geliyor ama az bir şey farklı. Sence yazılım mühendisliği ile hangi mühendislik grubu, hangi mühendislik daha yakın, avantajları, dezavantajları neler? Bu konuda ne dersin?
Yazılım mühendisliği ile bilgisayar mühendisliği. Biz farklı bölümlerden mezun olsak da sektör içerisinde, iş hayatında aynı kategoride çalışıyoruz. Benim çalıştığım firmada, odamızda, çalıştığım ekipte 7 tane bilgisayar mühendisi var, bir tane o da benim yazılım mühendisi. Ama yaptığımız iş aynı. Bilgisayar mühendisliğini söyleyebilirim. Daha hani bu yazılım mühendisliği gelmeden önce de ya bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği işte çok yakın bölümlerdi. Mesela bizim çoğu hocamız da elektrik elektronik mühendisliğinden mezun olan hocalardı üniversitedeyken. Bunları söyleyebilirim.
Peki mekatronik mühendisliği ile ilgili bir yakınlık var mı? Bilgin var mı?
Mekatronik daha çok hocam, onlar da daha böyle karma bir bölüm. Bilgisayarı, işte makineyi, elektrik elektroniği kendi içerisinde barındıran bir bölüm. Tabii ki de bilgisayarla alakası var. Onların da programlama dersleri vardı. Ama hani bizim sektörde dediğim gibi yazılıma en yakın bilgisayar ve elektrik elektronik mühendisliği
Evet. Peki şunu söyleyeyim, üniversitede okurken yan dal, çift ana dal var mıydı?
vardı. Hem yan dal imkanı hem çift anadal imkanı. Ayrıca da DGS imkanı da vardı. Hani 2 yıllıktan gelen arkadaşlarımız için de DGS'de kontenjanları vardı.
Yan dal, çift ana dal hangi bölümlerde nasıldı? Biraz açabilir misin orayı?
Bir arkadaşımız vardı. Mesela mekatronik mühendisliğinde okuyup yazılım mühendisliğinde yan dal yapan bir arkadaşımız vardı. Dediğim gibi ya da fakülte içerisindeki diğer bölümler bildiğim kadarıyla hepsi yapabiliyor.
Şunu söyleyelim, bu üniversiteden üniversiteye değişiyor. Bir de üniversitenin o yan dal ya da çift ana dal anlamında açması gerekiyor.
Evet.
Açmadıktan sonra yapılamıyor. Zaten öyle değişiyor.
Aynen.
Çünkü öğrencilerimiz bu konuda bana soruyorlar. Hocam var mı? Bazen evet diyorum, az oluyor. Bazen hayır diyorum, bir iki tane çıkıyor. Hocam nasıl yok, var işte gibi. Yani bu sıkı takip edilmesi gereken üniversiteden üniversiteye değişen özellikler.
Evet.
Bunu da ben vurgulamış olayım.
Bölümden aynı şekilde hem üniversiteden hem üniversiteden üniversiteye hem de bölümden bölüme de değişen bir şey burada.
Evet. Bazen açılan kapatılıyor, bazen kapalı olan ikinci, üçüncü sınıfta açılabiliyor.
Evet. Evet.
Yani bunu vurgulamak anlamında söylüyorum. Şöyle bir soru geliyor öğrencilerden genellikle. Şimdi kendi alanınızda yüksek lisans yapabiliyorsunuz zaten. Herkes kendi alanında lisans yapıyor ama benim sormak istediğim nokta şu.
Evet.
Kendi alanının dışında başka alanlarda yüksek lisans yapabiliyor musun? Kariyer durumu nedir?
Bilgisayar öğretmenliğinden mezun olup bizim bölümde araştırma görevlisi olan bir hocamız vardı.
Şu da olabilir sanırım. Yazılım mühendisi bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisans yapabilir. Çünkü bunlar yakın alan olduğu için sanırım sıkıntı olmaz.
Evet, evet, evet. Evet. Burada da şey var, yüksek lisans içinde hocam kontenjanlar açılıyor.
Evet, onu da bir netleştir.
İşte hem alan içi hem alan dışı şeklinde bir ayrım yapılıyor. Alan içinde genelde yazılıma ya da bilgisayara ikisini bir alıyor. İşte bilgisayar mühendisliği için alan içi tercihlerde bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisi şeklinde ilan veriliyor. Ya da yazılım mühendisliğinde de aynı şekilde alan içi tercihte bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi şeklinde alım oluyor. İşte alan dışında da nedir? Elektrik elektronik mühendisliği, işte mekatronik mühendisliği şeklinde ayrımlar oluyor.
Evet.
O üniversiteden ama dediğim gibi üniversiteden üniversiteye, bölümden bölüme değişen bir sistem.
Güzel. Yıllara göre de değişiyor. Yani bu ihtiyaç olmasıyla ilgili, senato kararlarının uygulanmasıyla ilgili bir olay.
Evet.
Bunu belirtmiş olalım.
Evet.
Şimdi geldik önemli bir konuya. Sizin alanda bununla çok ilgili. Staj durumu nedir? Süreç nasıl işliyor? Kaç tane stajınız var? Bunlarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Şöyle anlatabilirim hocam. Ben Teknoloji Fakültesi'nin size burada bir artısını söyleyeyim isterseniz. Teknoloji Fakültesi'nin Mühendislik Fakültesinden ayıran en önemli nokta 4. sınıfın bir döneminde yaptığımız staj. İş yeri eğitimi adı altında geçen uzun dönem staj. Normalde staj imkanımız 2 yaz stajı yapmak mecburi. Artı mezun olabilmek için o bir dönemlik ders diye görünen iş yeri eğitimimiz teknoloji fakültelerinde. Burada da işte uzun dönem iş ortamında, hani okuldan bağımsız anlaştığımız kurumla orada iş hayatına atıldığımız bir dönem oluyor.
Evet, sanırım o yaz dönemi dediğin 20 iş günü, 2 tane 20 iş günü olarak geçiyor.
Evet.
Farklı yaz dönemlerinde olmak şartıyla sanırım.
Evet.
Sanırım 3 veya 4'te oluyor bunlar yaz anlamında.
Hı. 2-3'te oluyor. İkinci sınıfta, ikinci sınıfın yaz dönemi, üçüncü sınıfın yaz dönemi.
Peki, tamam, teşekkür ederim. Bunun netleşmesi iyi oldu. Çünkü farklı algılara sebep olmamak lazım. Yaşamış biri olarak sence öğrenci üniversite hayatını nasıl geçirmeli? Yalnız bu soruya cevap verirken meslek hayatına atılmış biri olarak da olaya bakmanı istiyorum. Yani bir öğrenci meslek hayatını da düşünerek acaba üniversite hayatını nasıl geçirmeli?
Evet.
Ya da senin ben keşke şöyle geçirseydim dediğin oldu mu? Buyur.
Her şey ders değil, her şey işte mezun olmak değil. Gittiğimiz üniversitelerde farklı kültürlerden, farklı düşünce yapısındaki insanlarla tanışıyoruz. Orada harmanlaşmış bir yapı oluyor üniversite. Böyle farklı kültürlerdeki insanların bir
Homojen bir yapı yok. Heterojen bir yapı var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Mesela ben buradan Elazığ'a gelirken çok endişelerim vardı işte. Nasıl gideceğim, etrafımda hiç doğu diye tabir ettiğimiz, işte doğuya gitmemiş, doğuda yaşamamış, hiç etrafımda hiç öyle bir insan yoktu ve bütün akrabalarım bana nasıl gidiyorsun, saçmalama, doğuda ne işin var Tarzında böyle yaklaşımlarda bulundular. Beni işte ailemin desteğiyle birlikte dedi, benim kızım gidecek dediler. Okuyacak. Orada okumak için gidiyor sonuçta. Ve iyi ki de gitmişim diyorum. Orada dediğim gibi farklı şehirlerden gelen birçok insanın olduğunu görmek. Orada tek değilsiniz. Sadece siz değilsiniz dışarıdan gelen. Farklı düşünce yapılarından, farklı belki inanışlardan insanlarla birlikte bir şeyleri yaşıyorsunuz ve görüyorsunuz. Aynı ortamda bulunuyorsunuz. Gerek derste, gerek yurtta, gerek ev hayatında bir şeyleri paylaşıyorsunuz. Bu anlamda üniversite bence görülmesi, yaşanması gereken bir yer. Ne yapardım ya da ne yapmalılar bence? Nacizane tavsiyem, bence derslerine kesinlikle önem vermeliler. Hani yaparım işte ne de olsa bunun işte finali var, bütü var, geçerim değil de zamanında çalışmalarını öneririm. Okulda verilen bilgiyle yetinmemelerini öneririm. Sektöre dair kulüplerin etkinlikleri oluyordu. Kariyer günleri etkinlikleri, bunlara kesinlikle katılmalarını öneririm. Kulüplerde görev almalarını öneririm. Çünkü orada da dediğim gibi farklı bölümlerden insanlarla tanışıyorsunuz. Hiç alakanız, hiç bilmediğiniz bir bölümden bile insanla tanışıp arkadaş olabiliyorsunuz. Bu anlamda üniversitedeki kulüpler size geniş bir insan tanıma fırsatı sunuyor bence. Daha çok gezerdim <laughs> ben olsam. Bence ertelemesinler. Bir şey düşünüyorlarsa bu gerek ders anlamında, gerek işte etkinlik anlamında, gerek gezme anlamında bence ertelemeden yaşasınlar.
Evet, şimdi ben diğer röportajlarımda vurguluyorum çünkü çok önemli bir konu. Çünkü her bölümü farklı kişiler izlediği için aynı konuyu anlatsak da farklı kişilere ulaşıyor en azından. Şimdi ben şunu düşünüyorum. Zaten sen okurken vedalaşmaya gelmiştin, hatırlıyorum. Gözleri dolu dolu ayrılmıştın.
Evet.
Onu hiç unutmuyorum. Hocam Trabzon'a gideceğim, öğleden sonra 3'te mi sanırım otobüs vardı, öyle bir şey hatırlıyorum. Bilmiyorum yanlış mı hatırlıyorum. Böyle alelacele vedalaşmıştık. Hatta gözün yaşlı gittiğini ben gördüm. Bu da güzel bir şey. Yani hani sen söylediğin için söylüyorum. İşte korkarak, endişeyle geldiğin bir yerden ağlayarak ayrılmak çok güzel bir şey. Yani çok büyük bir değişim aslında. Üniversitede bu değişimin en önemli merkezlerinden biri. Ama şunu ben söylüyorum, üniversitelerde de çalışmış biri olarak. Üniversitede sosyalleşmek gerekiyor. Çünkü üniversitede sosyalleştiğin zaman, yani senin dediğin gibi kulüplere üye olduğun zaman, değişik topluluklara girdiğin zaman, etkinliklere katıldığın zaman, görev aldığın zaman ne yapıyorsun? Sosyal öğrenmeyi öğrenmiş oluyorsun. Sosyal öğrenme birilerinden hayatın içinde öğrenme demek. Bence üniversite sosyal öğrenmenin merkezleri.
Evet.
Öğrencilerimize benim de nacizane tavsiyem, lütfen sosyalleşin. Ama tabii şunu vurguluyorum, yanlış anlaşılmayı engellemek adına sosyalleşmek gidip kafede sürekli oturmak demek değil. Sürekli kahve içmek, işte eğlenmek demek değil.
Kesinlikle.
Evet, eğlenmek de hakkımız. Ama üniversitenin içindeki diğer etkinliklere katılarak ne yapmamız gerekiyor? Bizim kendimizi güncellememiz gerekiyor. Bir de şu aklıma geldi. 240 AKTS zaten sizin bölüm 4 yıl 240 AKTS.
Hı hı. Hı hı.
AKTS biliyorsunuz Avrupa Kredi Sistemi. Şimdi Avrupa Kredi Sistemi'nde derslerin kredi durumları var, kredi sayıları var.
Hı hı.
Ama sizin sosyal öğrenmeniz, projeleriniz de bu AKTS'nin içinde. O yüzden siz ne kadar sosyalleşirseniz, sosyal öğrenmeyi gerçekleştirirseniz hem öğrencilik yaşamınız hem iş yaşamınız çok daha farklı olacaktır.
Evet.
Üniversite size kültür katacaktır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanılıyorum.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle haklısınız hocam, size katılıyorum. Gerçekten bir kültür, bir bakış açısı, girdiğiniz bir ortamda söz sahibi olmak, işte kendinize güveniniz geliyor bence. Ben öyle çok kendine güvenen bir insan değildim. Böyle hep konuşurken ellerim terler, işte yanaklarım kızarır, konuşamazdım, kekelerdim falan. Ama bunu yavaş yavaş böyle şey düşünüyordum. Hani bir kulüpte görev alırken ya onlar da benim gibi insanlar, onlar da öğrenci, birbirimizden hiçbir artımız eksimiz yok. Ve evet ben burada kendimi geliştirmeliyim. Ben burada bu kendimce eksi gördüğüm huyumu, alışkanlığımı ya da davranışımı değiştirmemin en güzel yeri burası şeklinde düşünüp biraz <laughs> orada kendime bir şeyler kattığıma inanıyorum.
Şunu da vurgulayayım, bu sosyal öğrenmede akranlar arasında öğrenme daha kolay gerçekleşiyor. Çünkü dediğin gibi onlar da seninle aşağı yukarı yaşıt, aynı durumdalar, onlar da öğrencilik için gelmişler, bilmediğin yerlerden gelmişler, onlar da bilmedikleri bir yere gelmişler.
Tabii.
Hepiniz hemen hemen aynı ortamdasınız, aynı durumdasınız, aynı durumu yaşıyorsunuz. Dolayısıyla birbirinizden öğrenmeniz çok daha kolay, birbirinizi etkilemeniz, birbirinizi motive etmeniz bir bakışla bile çok önemli hale geliyor.
Evet.
Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.